Tohumlardan salep ekimine devam ediyoruz. Bir ekim daha yapacağız. Saçtık. Tohumdan salep ekimi. Evet, bir ekim daha denedik bakalım. Sebebi de ektiğimiz zaman da olan evet, tohumdan son salep ekimimizde denedik. Sebebi de şuydu bu son ekimin. Çünkü ekim yaptığım sıralarda çeşitli böcekler vardı. Hala taşların altından böcekler çıktığı görülmekte. O böcekler bu küçük tohumları yediğini düşündüğüm için bu son bir ekim daha yapmış olduk. Salep son bir ekim daha yaptık. Salep ekimine devam ediyoruz. Son birazcık alalım. Hatta şuraya da ekelim.
Evet, bunların akıbetini de göreceğiz. 1 Mart 2025 son salep tohumdan salep ekimimizi de yapmış olduk. Evet, tohumdan salep ekimine devam ediyoruz. Tohumlar bitti. Salep ekimimiz çok az bir miktar var. Evet, bir ekimlik tohumumuz kaldı, kalmadı. Bunları saçtık. Evet. Son tohumu da saklayalım. Belki içinde bir miktar daha var. Lazım olursa diye saklayacağım onları. Buraya da ektik.